25 Nisan 2025 Sana Değer programında neler oldu? Sana Değer'in 25 Nisan'da yayınlanan 180. bölümü yine izleyenleri ekrana kilitledi. Bu bölümde Havvanur ve Murat cephesinde yeni gelişmeler yaşandı. Geçtiğimiz günlerde ayrılık kararı alan ikili stüdyoda bir araya geldi. Ancak barış umutları yerini sert sözlere ve duygusal patlamalara bıraktı. Programın başında Havvanur, Murat'tan hala kopamadığını ama güven sorunları yaşadığını itiraf etti. Murat ise "Ben yoluma bakıyorum, artık geri dönüş yok" diyerek sert bir çıkış yaptı. Bu sözler üzerine Havvanur gözyaşlarına hakim olamadı ve "Ben bu adamı hala seviyorum ama o beni hiçe sayıyor" diyerek duygusal bir çıkış yaptı. Programın en dikkat çeken anı ise Murat'ın Hollanda'daki yeni hayat planından vazgeçmediğini açıklaması oldu. "Teresa beni bekliyor, Türkiye'de beni tutan bir şey kalmadı" diyen Murat, stüdyodaki herkesin tepkisini çekti. Sunucu Uğur Arslan araya girerek tarafları yatıştırmaya çalışsa da ikilinin arasındaki gerilim tırmanmaya devam etti. İzleyiciler hem Murat'ın net tavrına hem de Havvanur'un duygusal çöküşüne yoğun ilgi gösterdi. Programın bu bölümü sosyal medyada da çok konuşuldu. Sonuç olarak 24 Nisan'daki yayın, Havvanur ve Murat ilişkisinin artık geri dönülmez bir noktada olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.